İyi günler. Merhaba.
Merhaba.
Hayırdır? Yüzünden düşen bin parça.
Bilmem.
Şuna bir derdim var ama konuşmak istemiyorum desene.
Yok ya. Şöyle geçerken bir uğrayayım seni göreyim dedim. Sen iyi geliyorsun bana.
Bu sefer pek iyi gelmedim herhalde.
Senin de çok sevecen olduğun söylenemez son zamanlarda.
Onu da ben bilmiyorum.
Hala şu fotoğraf hikayesi mi?
<laughs> Ne alaka canım yani? Bana ne fotoğraftan yani ben... Yok hiç şey yok. Alakası yok.
Neyse o zaman ben en iyisi daha fazla saçmalamadan gideyim.
İşe mi?
Ha, işe işte ya.
Olmayacak bir hayale kaptırdım kendimi, sonra kuşkular sardı bedenimi. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum, bulamam yolumu sen olmayınca.
Can vallahi tam senlik bir iş. Sana da bundan daha iyi bir kıyam olamaz yani.
Hayırdır abi, heyecanlandım ya.
Sen hep abi hastasıyım şu delilerin. İmkanım olsa sadece onları çekerdim demiyor muydun?
Evet abi, şahane değiller mi ya?
Tamamdır. Bence de öyle. Şimdi sıkı dur.
Söylesene abi hadi, çatlattın.
Oğlum, Toroslar'da bir köy var. Köyün tamamı deli.
Ne diyorsun ya?
Aynen öyle. Veriyoruz kameramanın yanına. 15 gün boyunca o köyde yaşıyorsun. Bize de şöyle belgesel tadında bir şey çekiyorsun. Sana da böyle bir piyango hayatın boyunca vurmaz. Üstüne üstelik parası da çok iyi.
Vallahi acayipmiş abi.
Baban olsa yapmaz makamında bir kıyak işte. Hep beklediğin şey bu Can.
15 gün Toroslar diyorsun ha?
Aynen öyle.
Vallahi abi verilebilecek en iyi işi teklif ediyorsun ama şu sıra alamam bu işi. Ya şehir dışı diye alamam. Uzaklaşamam şu sıralar.
Anladım Can. Deliler belgeselini çekemeden sen de delirdin anlaşılan.
Ya vallahi öyle gibi oldu abi. Ya pek akıllı işi değil bu söylediğim ama şu sıra gidemem.
Tabii hemen.
Merhaba Kainat.
Merhaba.
Bu akşam seni yemeğe götürmek istiyorum. Ne dersin? Uzun uzun konuşuruz.
Bu akşam.
Hı hı.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar düşünüyor musun?
Ege ben gelemem.
Gelemem mi, gelmem mi?
Şu an her ikisi de.
Peki. Başka zaman o halde.
Yeterli mi? Devam edelim mi efendim?
Şimdilik yeterli. Teşekkür ederim. Peki Ege. Demek senin anladığın dilden konuşacağız. Bekir, bana bir uğrar mısın? Seninle bir işim var.
Afiyet olsun. Alo Can.
Merhaba Kainat.
Görünmüyorsun. Bir şey yok değil mi?
Yo ufak tefek işlerim vardı, onları hallettim.
İşin olsa da uğrardın sen.
Uğradım zaten. De uygun değildin, meşguldün. Bir de ben meşgul etmeyeyim dedim.
Meşgul müydün?
Arkadaşım falan vardı işte ya.
Anladım.